Çok güzel olmuş ya.
Değil mi?
Gerçekten çok güzel.
Maşallah gerçekten. Bundan şey güzel.
Ama toprak temizliği, işçilik, toprak kalitesi zaten.
Çok güzel. Çok güzel olmuş.
Bir tane burada, bir tane burada, bir tane orada.
Yaklaş bakayım böyle. Böyle yükseliyor bir de bak o. Yukarı doğru da giden de var.
Ne?
Bura kırmızı.
Öbür tarafta var mı renkli?
Birkaç tane öyle tekleme gözüme beyaz. Aynen. Abla. Çalışıyorlar, fayda görüyorlar. Biz de çalışıyoruz. Çocuklara da fayda.
Burası 10 dönümlük bir alan şimdilik. İnşallah daha da büyüyeceğiz. Planımız o şekilde. Bir pilot olarak burayı 10 dönüm olarak başlattık bir serayı. İlk hasat Ekim ayında planlıyoruz. İnşallah o zaman yetiştireceğiz. İşçi sayısına gelince işe göre değişiyor. Buranın gelirinin %25'ini çocuklara sağlayacağız. Zaten buranın kurulma yani ilk fikri atılması çocuklar içindi. Öyle de oldu. İnşallah devam edeceğiz bu şekilde. İki ortağımla beraber burayı devam ettireceğiz Allah'ın izniyle. Daha da büyüteceğiz dediğim gibi. Buradan işte sağlık sorunu yaşayan çocuklar, sokakta yaşayan çocuklar, işte bir çocuk evi projem var. İleride inşallah onu da duyuracağım sizlere. Oraya bir gelir sağlamaya çalışıyorum. Onu da deneyeceğim. İnşallah böyle ilerleyeceğiz.
Güzel bir gelir oldu. Buradaki yatırımlar da çocuklara gidecekmiş. Allah razı olsun böyle bir iş imkanı bize sağladıkları için.
Kaç kişi çalışıyorsunuz peki?
Da 15 kişi, yani 17 kişi değişiyor. İşe göre değişiyor.
Bir
Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Mesela ben oğlumu dershaneye göndermek istiyordum. Biraz zorluk çekiyorduk. Benim buraya gelmem çok iyi oldu.
Baştaki amacımız da zaten burası kurulduğunda buradan gelen gelirlerin %25'i çocuklara verilecek şekilde kendisi de bize söylemişti. Köyümüz adına da köydeki kadınlarımız, gençlerimiz, hani mesela normalde uzağa gidip çalışamayan kadınlarımız, gençlerimiz burada hemen evinin yakınında bir iş imkanı buldular. İş olanağı sağladık. Biz de bu olanağı sağladığımız için memnunuz. Bütün hayırseverlere, iş adamlarına böyle yerlerde bu tip istihdam sağlamaları elbette ki her zaman fayda sağlayacaktır. Bunu tartışmasız bu yani.
Yarısını sürmüş. Ben içeri girdim, baktım dedi ki geldim dedi kayışı kopardı dedi. Komşuyuz yani ha.